Ay ay, geldik yine bir halı sahaya, bir bok yedik. Ay. Haydi bismillah.
Ben topu göremiyorum yani.
Ben de göremiyorum. Gönder. Doğru kafa.
Oğlum halı saha faresi YouTube kanalı ya.
Takip et. Takip etmiyor mu lan yoksa sen?
Dur, reklam yapıyorum, beni çek. Halı saha faresi YouTube kanalı. Sağ üstten abone olabilir. Onun.
<laughs> Oğlum.
Kalecimiz çok iyi.
Oha!
Yani top bir çıksın.
Mal oğlum mal, nasıl dışarı atıyordu?
Ver ver.
Batur abi sen kafa vuruyor mu?
Onu açayım ya.
Ona göre sana... Ha, o zaman vermeyeyim.
O kadar ya.
Bunu sana verecektim.
Yok yok, verme bana ya. Oğlum defansım, ne veriyorum?
Tamam. Doğru. Galen kamerayı ister misin? Tamam.
Daha demin Doruk'a bir beşlik attım var ya.
Bizim okul niye açık?
Unutmuşlardı.
Oğlum top oynuyorlar içeride.
Harbi.
Voleybolu baksana.
Her şey antrenman olabilir.
Ömer nerede ya?
Ha.
Gazi Anadolu.
Başka kim var şimdi? 4
Ömer var, Yusuf var. Başka yok. Takımın boklu.
Ben gerekirse çıkarım.
Bu arada karşının kalecisi yokmuş, değişeceklermiş. Ben o yüzden dedim rahat gitsin. Bugün para vermeyeceksin kral.
Yani gel şu reklamı düzgün yapak.
Güzel olur valla.
Tamam gel.
Sağ üst mü sağ alt mı? Sağ alt diyeceğim.
Bir dakika.
Rastgele düşünüyorum.
Solat. Senin solat diyeceksin.
Doğru.
Solat.
Doğru, makul. Halı saha faresi YouTube kanalı. Sol alttan abone olabilirsiniz. Şu arkadaş olmayın. Bu kadar.
Tamam.
Tamam, kaydı alabiliriz kardeşim.
Oğlum ben bugün Oğuzhan ölsem verse plase vur.
Mangaldaş ya. Hocam bu ses kapalı mı olacak?
Açık. Herhalde açık herhalde.
Dayı çekiyor mu?
Dayı bir dakika.
Bunu çekme oğlum ya.
Dur.
İzlenme düşüyor sonra gelen çekilince ya.
Çekmiyor.
Tam bir ısınsın.
Atamayacak ki.
Anam.
Emre. İzledin mi pası? Oğlum <laughs> pasa bak. Ha? Koy. Yusuf.
Bu Siktemin Ömer'i nerede ya?
Asansörde.
<laughs> Var ya 20 gol atacağız bu maç.
Crossbar. Evet, biz neredeyiz kral. Paslı oyna, sikmeyeyim ben ha.
Bugün Oğuzhan Özcan.
Hocam pas yaşarım.
Pas. Yusuf Hoca.
Aman aman hocam. Bu ne?
Bir de şu topu yerden alsa tam olacak ya.
<laughs> Yusuf.
Allah. Anam. Lan Yusuf ne diyor? Deniyor musun ya? Kapat. Kaydı.
Parmak
O ne? Abi nazar değdi hocam ya. Bak ver kötü öğrenemediğin için futbolcu olamadım. Vay vay vay.
Bacağın öyle bir yanmış ki yani.
Bak. Bak.
Yankıtan marka.
<laughs>
Ya kızın kafası yanmamış, bacağı yanmış. Ben anlamadım.
Güneş kremi sürdüm oğlum. Normal değil mi?
Ayağı da sürüyor.
Bayağı sürdüm ama. Evet.
Bir de amele yanlığı var şu an.
Vallahi ben olacağım beyler.
Bence de. Zaten uslu top oynayacağız.
Bravo abi.
Yusuf tut lan. Senin kramponun yok mu la?
Oğlum kramponla adaletsiz oluyor ya.
<laughs> Gol. Ah be.
Buraya işlisin be adam. Beyler pasta
Galen kapıyı kapatsana. Ben aradan falan sokarım. <clears throat> Hep öyle. Bırak. Şut. Allah.
Ay Bora pas Doruk. Oğlum o ne? Ondan nasıl vurayım ona ya?
Galen. Şey. Halı sahacıdan iste istersen. Onlara dedim. Doruk. O Ömer. İyi sen. Ne var oğlum? Her maç böyleyim ben. Ne yapıyorsun lan? Özledik abi ya. Görmüyoruz bir aydır.
Kamerayı da getirmişsin.
Getirdim.
İyi iyi.
Zaten getirmiştim de.
Geçen teklif geldi Real Madrid'den.
Trollüne de. He?
Ha.
Ne?
Diyorlar ki sen Türkiye'nin en iyi 10 numarasısın diyorlar.
Tabii.
Şu an bakıcı kadro çok kötü geldi.
Hey! Mal oğlum mal.
Bak bak kendine pas atıyor bak.
Hayatımda gördüğüm en iyi gol.
En iyi gol.
En iyi gol abi.
Best of.
Sallama abi.
Bugün regista olasım çok karanlık.
Benim oyun vay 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 vay.
<laughs> Bizim hayvanlık.
Yusuf hocam ver kaç.
Yusuf.
İyi gol.
Gayen orta açsana.
Yalnız tam kafaya değil mi?
Nasıl kaçırdın lan Ronaldo?
Benim göz görmüyor ki.
Oğlum bura karanlık kardeşim.
Tam kafaya değil miydi?
Işıkların yarısı yanmıyor.
Güzel ortaydı da ben topu göremedim.
Yoruldum. Boşata. Oha oha gerçekten ya.
Kapıyı kapasana.
Pardon, bu Trap'in yer cücesi olduğunu unuttum.
Adama niye?
Yalan mı arkadaş?
Omar. Uzun pas yapalım beyler.
Beyler benim yok.
Pas pas. Bu arada ışık harbi çok kötü ha.
Hadi kaleciyim yankı yankı.
Ver. Ver kral, gol mü yemek istiyorsun?
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Gayen indirirken paslı indir. Bro. Vay.
Yaya.
Ah.
Ya abi zorlayın biraz, bu ne ya?
Heh.
Ya ayağım büyümüş ya da ayakkabım küçülmüş.
Benim de büyümüş.
Çok fena canım acıyor.
Ama ben büyük aldığım için iyi oldu. Önüne bırakayım mı kral?
Vurur gol olur.
Ya Batur abi tutamaz onu. Ben en azından kaleyi tutturdum.
Oğlum var ya hareket bile etmiyorum ya.
Sırayla şut şey yapak.
Beyler
Vurayım. Ya da Ömer vursun. Doruk.
Ben de yankı sen vurdun.
<laughs> Önce ben vurdum ama sıra geri bana gelir.
Oğlum ben vurmadım daha. Doruk çıkar bana.
Nasıl vurmadın?
Beyler bence bırakın.
Hey! Ya oğlum.
<laughs>
Beyler bak hücumu kurduk, ben yaya koşu attım. Bırakın.
Arda.
Arda.
Çok güzel.
Çıkar dışarı.
Evet. Böyle oynamayacağız değil mi başka? Bu ne oğlum?
Hadi başlayacak ya bu.
Doruk.
Beyler bir durun vurayım ya.
Dur. Emre vursun. Sen vurdun.
Başlasak mı artık?